Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun geleneksel olarak düzenlediği ve yurtlarda kalan öğrencilerin katıldığı voleybol turnuvasının yedinci grup elemeleri Siirt'te başladı. Kurumun iki bin yirmi iki yılı sosyal, sportif ve kültürel faaliyetleri kapsamında düzenlenen turnuva Doğan Mahallesi'ndeki yeni kapalı spor salonunda düzenlenen açılış töreniyle başladı. Grup elemelerine Batman, Mardin, Şanlıurfa, Diyarbakır, Gaziantep, Hakkari ve Şırnak illerini temsil eden takımlar katılıyor. Toplamda on altı maç oynanacak olan turnuvada ilk maç Şırnak-Gaziantep takımları arasında oynandı. Gençlik ve Spor İl Müdürü Hüsam Olgaç yaptığı açıklamada bu tür grupların bölge turnuvalarının elimizde düzenlenmesi için gayret çaba harcadıklarını söyledi. Olgaç, bu tür sportif etkinlikler gençler arasında kaynaşmayı ve dostluğu oluşturup pekiştirdiği gibi ilimizin tanıtımı ve ekonomisi açısından da büyük önem taşıyor. Bu nedenle bu tür etkinliklerin ilimizde düzenlenmesi için gayret harcıyoruz. Grup elemelerine katılan bütün takımların oyuncu ve yöneticilerine başarılar diliyorum, dedi.